Bugün akvaryumumuza sizlerden gelen öneriler üzerine aldığımız Java Moss bitkisini kütüğe sarımını gerçekleştireceğiz. Akvaryumuna moss ekleyenlerin %90'ı bu hatayı yapıyor. Bakalım biz nasıl bağlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumumuza Java Moss bitkimizi ekleyeceğiz. Bu bitkiyi bir kütüğe saracağız. Kütüğe nasıl sarılır? Nasıl doğru sarılır? Bunu çekeceğiz. Bir de küçük bir akvaryumumuzda su değişimi gerçekleştirmemiz lazım. Haftalık olarak yapıyorum biliyorsunuz. Biraz camlarımız kirlendi. Onların temizliğini yapacağım. Bunları hızlı bir şekilde gerçekleştireceğim video içerisinde. Buyurun başlayalım. Kütüğe moss nasıl sarılır? Hadi bakalım. Öncelikle sizlere akvaryumun şu an güncel durumunu göstereyim. Arka tarafa şuraya eklediğimiz bitkimiz vardı. Ben adını Mikra diye biliyordum ama sağ olsun yorumda bahseden arkadaşlar bunun gül bitkisi olduğunu söyledi ve gerçekten gül bitkisiymiş. Çok yeşil olduğu için çok anlaşılmadı. Bu benim akvaryumumun ışığıyla beraber burada rengi tamamen şu önde bulunan gül bitkisi gibi kızarmaya başlayacak ve rengi kırmızıya dönecek. Bugünkü mos bitkimizi şu arkada bulunan şu kütüğe dikmeyi planlıyoruz. Akvaryumda her şey gayet yolunda. Hatta şöyle bitkilere dokunayım. Hepsi fotosentez yapıyor. Yaprakların altı kabarcık dolu görüyorsunuz. Hatta arka taraftaki bitkimin bile şu anda fotosentez yaptığını görebilirsiniz. Akvaryuma çok uyduğunu düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi akvaryumumun üstündeki araç gereçleri kaldırayım. Kütüğü çıkaracağız. Kütüğü bir suda, çeşmede biraz yıkamam lazım. Üstündeki kalıntıları var. Onları temizleyeceğiz. Daha sonra kütüğe bağlayacağız. Şimdi akvaryumumuzun içindeki kütüğümüzü çıkaralım bakalım. Üstünde biraz karidesler var. Şöyle aldım, zaten hepsi kaçacaktır. Şu an kütüğü aldık. Akvaryumumuzdan çıkardığımız kütüğümüzü lavaboda birazcık yıkadık. Çünkü üstünde biraz balık kalıntıları vardı. Dışkıları falan. Şimdi ise Java Moss'umuzu Şöyle göstereyim. Bağlamaya başlayacağız. Bunu da bir tabağın içine koydum. Suyla biraz beklettim bir 5-6 saat kadar. Mos kendisine geldi. Bunu internetten aldım. Benim burada yakınımda bulunan pet shoplarda maalesef bulamıyorum ben aradığım şeyi. Üzülerek belirtiyorum. Şimdi gelelim bunu bağlamaya. Ben bu kütüğümüzün şu uç kısmını, şu tarafını, baş parmağımla gösterdiğim tarafına mosumuzu böyle sereceğim üstüne. Daha sonrasında bunu yaparken çok ince seriyoruz. Ben daha önce de besledim bu bitkiyi. Depremdeyken bu benim akvaryumum aslında evdeydi. Evimde kuruluydu. Ben depremde bu bayağı bir zarar gördü. Çalkalandı falan, döküldü. 11. kattaydı benim evim. Ben müthiş bir deprem atlattım. Allah kimseye göstermesin, yaşatmasın inşallah. Şu şekilde ince parçalar halinde kütüğümüzün üstüne şu şekilde parça diziyoruz. Dediğim gibi akvaryumum, ev Java Moss'um vardı. Çok da güzeldi. Çok da kocaman olmuştu, büyümüştü. İşte akvaryum depremde çalkalandı, dağıldı, suyu falan döküldü. İçindeki canlılarımı kaybettim. Hepsi öldüler. Şimdi ise tekrardan mos aldım. Şu an o anı hatırlıyorum. Çok üzücü, korkunç bir geceydi. Allah, tekrardan söylüyorum, kimseye yaşatmasın. Şu şekilde akvaryumun en püf noktası, yani Java Moss'un en püf noktası, bence yapılan en büyük hata. Bunu böyle toplu halde bir yere bağlıyorlar arkadaşlar. Ben izlediğim birkaç video vardı. Orada toplu halde bir yere bağladıkları için bu çok verimli olmuyor ve daha sonra altta çürümeler, kararmalar ve mosu kaybediyoruz. Daha sonra bu bitki ince bir halde kütüğümüzün üstüne serdikten sonra ben ince pamuk iplik kullanıyorum. Şurada göstereyim. Birazcık koparmıştım. Bu iplikle kütüğe ne çok sıkacağız ne çok gevşek bırakacağız. Çok sıkarsak bitkinin çok sıkıştığı için yine çürüme yapacak, erime yapacak. Gevşek de bırakırsak kopacak. Akvaryumun içinde dağılacak, uçacak. O yüzden ayarında ince bir ayar yaparak bitkiyi köke saracağız.
Bitkiyi sararken şunu şöyle bir dakika bırakalım. Biraz peçete koparayım. Dizimin arasına alacağım. Bitkiyi de dizimle tutacağım çünkü tutamadan yapamam. Kütük de ıslak olduğu için üstümüzü yaşartmasın diyelim. Kamerayı da biraz çevireyim. Şimdi başlamadan önce de biraz kamerayı yaklaştırabilirsem gayet iyi bence. İpliğimiz çok ince bir iplik. Bu ipliği en uçtan başlayacağım ya da en arkadan, artık neresi uygunsa. Ben şuradan şöyle zayıf bir tutturmayla bitkinin etrafında bunu şöyle döndüreceğiz. Çok sıkmamaya özen gösteriyorum. Bitkinin kütüğe tutunma süresi yaklaşık 2-3 hafta arkadaşlar. 2-3 hafta içerisinde bu bitki kendiliğinden kütüğümüze sarılmış olacak. Şöyle yapalım. Bir de şöyle çaprazdan götürüp şöyle dolaştırdıktan sonra ipimizi keselim. İpimizi de buradan bir düğüm atalım. Düğüm atalım ki açılmasın. Görmediğim için zorlanıyorum şu anda. Bir düğüm daha atalım. Şimdi oldu. Bu az önce dediğim gibi yaklaşık 2-3 hafta içerisinde kütüğe tutunmaya başlayacak. Kütüğe tutunduktan sonra isterseniz ipi sökebilirsiniz. İsterseniz kalabilir. Zaten çok sıkmadığımız için çok problem olmayacağını düşünüyorum. Şimdi bunu akvaryuma ekleyeceğiz. Ama öncesinde bir küçük bir su eksiltip tamamlayacağız. Suyunun değişimini gerçekleştireceğiz. Camlarını temizleyeceğiz. Sonra bakalım akvaryumumuzda nasıl duracak. Şimdi akvaryumumuzun camlarını bir küçük bir temizlik yapacağız. Şu yeni aldığım bulaşık teline benzer yeşil, arkası süngerli. Camları biraz bununla temizleyeceğim. Daha sonra da akvaryumdan birazcık su eksiltip tekrardan su tamamlayıp mosumuzu yerleştireceğiz. Buyurun başlayalım. Allah. Şimdi birazcık akvaryumumuzdan hafif bir dip çekimiyle su alımı gerçekleştireceğiz. Bence yeter. Kapat abi. Kapat, kapat suyu. Heh. Lan oğlum kapatsana. <laughs> At bunu hemen, içinin suyunu dök gel abi. Taze suyumuzu ekleyelim.
Suyu çekmeden önce şu taşımızı önce alalım. Şurada dursun, emanet. Kütüğümüzü yerleştirelim. Sardığımız kütüğümüz. Şimdi mos sardığımız kütüğümüzü akvaryuma yerleştireceğiz. Ben ona uygun bir yer tayin ettim kafamdan. Ben ya araya girerse aynen şöyle. Telefon çalmazsa olmaz zaten. Bir dakika. Heh. Sence nasıl oldu Muhammed?
Güzel oldu.
Biraz daha aşağıya doğru bastırırsak ya da biraz daha içine doğru ittirelim. Bence güzel oldu. Bir de bakayım karşıdan. Evet. Bakıyorum. Yoksa eski yeri mi iyiydi ya? Bence eski yeri iyiydi. Şöyle yapalım. Böylelikle nasıl oldu şimdi? Şurada dursun mu? Şöyle.
Girse iyi olur.
Girmiyor abi, orası sıkışık. Şöyle duracak ya da şöyle duracak ya da şöyle. Yok ya, böyle en güzeli bizim şöyle duruşuydu. Bence orası iyi oldu. Şunu da aldığımız yere geri koyalım. Yabancılık çekmesinler balıklar. Yer bulursak uygun oraya alırız ya. Hadi suyunu dolduralım. Suyumuzu ekliyoruz. Bu su niye zayıf geliyor yine Muhammedciğim ya? Şurayı sökek. Artık böyle tepeden bakınca bitkiler çok güzel görünüyor ya. Ha Muhammed? Şu kırmızılar var ya. Baksana. Değil mi? Çok güzel.
Yaprakları büyümüş.
Evet, sonunda akvaryumumuzun son halini aldı. Mos bitkimizi kütüğe sardık ve yerine ekledik. Bundan sonraki süreç biraz mosun akvaryuma adapte olması lazım. Hemen hızlı gelişim gösterebilmesi için. Karidesler de herhalde sever. Çünkü karideslerin en sevdiği bir bitki. Neden bu bitkiyi çok seviyor? Çünkü onun üstünde küçük yosunlar oluşuyor. Hatta şu anda bir tanesi hemen üstüne çıktı. Size göstereyim. Şurada arka tarafta görüyor musunuz? Mos bitkimizin yerinde şu anda aldı akvaryumumuza. Mos bitkisi karidesler için vazgeçilmez bir bitki. Onun üstünde küçük mikro besinler oluyor. Yavruları saklanabiliyor, büyüyebiliyor. O yüzden mos bitkisi karidesler için önemli. Ben de karidesler için aldım diyebiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer şöyle döndüreyim kendime de. Eğer böyle videoları seviyorsanız, böyle videolar gelsin istiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz diyorum. Görüşmek üzere.